Merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Şimdi bazı videolarda internetle ilgili problem çıkıyor, biliyorum, farkındayım. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani internet iyiyken çekmeye çalışıyorum. Bazen kopuyor, bazen başka şeyler oluyor falan. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya, aktarmaya çalışıyorum size. Videolarla ilgili beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Şimdi aslan ve yükselen aslanlar Temmuz ayında neler yaşayabilir? Ben de bir yükselen aslan olarak bir bakacağız bakalım Temmuz ayı bize neler getirecek. Şimdi genel anlamda baktığımızda davet etmek, davetiyeler, davete katılmak, parti, nişan, nikah, organizasyon gibi durumlar olabilir. Bir insanın sana karşı bir davette bulunması, bir teklifte bulunması ya da senin bazı davet ve tekliflere karşı adım atman gibi durumlar var. Buradaki süreç şu şekilde. Belki sen bir nişana, nikaha davet edileceksin. Belki bir parti, doğum günü partisi olabilir. Belki hiç beklemediğin bir anda birinin sana karşı bir konuda daveti, isteği, ya sen de şuraya gelsen çok eğlenceli olur dediği bir durum olabilir. Yani daha çok organizasyon, senin de burada olmanı istiyoruz dedikleri bir süreçle karşı karşıya kalma durumun olacaktır. Şimdi şu aslan ve yükselen aslanların dikkat çekici olduğunu söylemek istiyorum. Yani koç, aslan, yaylar liderlik özellikleri gösterirler. Ya da nedir? İşte ateş grubudur. Ateş grubu liderdir. Böyle yolda ya da bir süreçte şuraya otur, bunu yap gibi böyle bir şeyler söyler, empoze eder, anlatır, eğitir vesaire. Şimdi koç, aslan, yaylarda böyle bir durum var. Aslanlarda daha çok var ama yani işte o ormanların kralı versiyonu var ya. Ama bu dönemde dikkat çekicilik derken şundan bahsediyorum. Yani aslan ve yükselen aslanların fiziksel anlamda da böyle birazcık kendilerine değişikliklerde bulundukları. İşte ben mesela bayağıdır oje sürmüyordum. Dedim ki işte oje süreyim. Böyle ufak bir şey de olabilir. Ya da <clears throat> bayağıdır uzun süredir makyaj yapmıyorsundur. Bir makyaj yapmak istemişsindir. Saçını boyamak istemişsindir falan. İşte ben boya aldım, saçımı boyayacağım. Yani ufak ufak böyle kendi hayatınla ilgili, yüzünle, gözünle, işte vücudunla ilgili bir karar. Ben bunu yapmak istiyorum. Ben kendimle ilgili bir şeyler değiştirmek istiyorum dediğin bir durum da olabilir. Bunu da söylemekte yarar var. Yani dikkat çekicilik derken hem fiziksel anlamda hem psikolojik anlamda bir şeylerin ya senin dikkatini çekecek Daha önceden ilgilenmediğin bir konuyla ilgili ilgilenme durumun söz konusu olabilir. Ya da bir insanın sana karşı dikkat çekici olduğunu düşünmesi gibi bir durumla da karşı karşıya kalabilirsin. Evet, dediğim gibi dikkat çekicisiniz, dönüşümleriniz var, sahneye çıkma zamanı ve bu dönemde kendini göstermen gerekiyor. Şimdi bu ay hem içsel anlamda güçlendiğin bir ay hem de dış dünyada ve sosyal dünyada daha çok fark edilmek istediğin bir süreçtesin. Zaten arkadaşlar artık ufak ufak aslanların doğum gününe geldik. Yaklaşıyoruz yani 23 Temmuz 22 Ağustos arasında aslan burçları. Şimdi doğum gününe yaklaşan aslanlar bu dönemde yeni bir dönemin kapısını açacaklar. Yani sen yükselen aslan da olsan bu dönemde her şey senin için yeni dönem kapısı gibi olacak. Çok çok güzel olacak. Ve sen bu süreci gökyüzü olaylarına bağlayabilirsin. Haftalara, temalara göre uzun uzun böyle zaten konuşacağız ama benim burada niyetim şu: teman senin parlamaya cesaret et teması. Yani demek ki bu dönemde parlarsan, kendinle ilgili kararlarını verebilirsen, yola çıkabilirsen ve yolda olduğunda da o özgüvenini asla düşürmeden, liderlik özelliklerini devam ettirerek o yolu ilerlemeye çabalarsan güzel süreçler, güzel serüvenler olabileceğini söylemek istiyorum. Genel bir bakış olarak baktığımızda Temmuz hem de duygusal olarak da güçlenme zamanı geliyor. Yılın en dikkat çeken burçlarından biri zaten Aslan. Yani ne yapacaksın? Ay boyunca içsel bir toparlanma sürecindesin. 22 Temmuz sonrasında da seni parlatacak bir sahne enerjisi sana doğru gelecek. Şimdi 1-2 Temmuz derinlerinden gelen sinyaller var. Ya da ne yapabiliriz? Mesela burada yani ben ne yapacağım? Yeni ay gerçekleşecek. 1 ile 2 Temmuz arası olarak bakacaksak eğer.
Ve burada senin için daha çok arka plandaki duyguların, bilinçaltın, bilinçaltı ile ilgili okumalar, psikoloğa gitmek, geçmişle ilgili hesaplaşmalar, içsel temizlikler ve ruhsal kapanışlarla ilgili bir durumu söz konusu olacak. Rüyaların artabilir. Yine bu dönemde sezgilerin güçlenebilir. Meditasyon, yalnız kalmak, içerini bekliyorsan bence gelme olasılığı yüksek. Ama bana kalırsa şimdi o insan geldiğinde de aynı ilişki olmayacak gibi gözüküyor. O yüzden yeni ay her zaman yenilik demektir. Evet, yani o insanı bekliyorsun. Diyelim ki ya dönsün, ne olur dönsün diyorsun. Dönecek ama döndükten sonra sanki içinde bir yerlerde o bıraktığın, o istediğin ilişki tekrardan gelemeyecekmiş gibi gözüküyor. Yani aslında biraz önce de söyledim. Bu ay sahne ışıkları senin üzerinde. Aşkı da daha derinden hissedebilirsin. Görünürlüklerin var, şifalanmaların var. Gerçekten güzel bir Temmuz ayı seni bekliyor. Kalmak, ruhsal arınmalar yapmak ve tavsiye olarak verebileceksem şunu söyleyebilirim. Geçmişi geride bırakmak için güçlü bir yeni aydasın. Dönüşüm zamanı ve bir şey sona erecek ve sen hafifleyeceksin. Güneş de zaten 22 Temmuz'da senin burcuna geçecek. Tamamen sahne senin yani. Başka hiçbir anlamı yok bunun. Zaten şöyle söyleyeyim, ayın ikinci yarısından itibaren artık kalbin canlanacak. Yeni biriyle tanışabilirsin. Devam eden bir ilişkin varsa yeniden alevlenebilir ve bence 19 Temmuz civarında geçmiş bir ilişkiyle yüzleşmelerin var. Ama bana kalırsa kendine daha çok değer vermeye çalış. Yani bu cümleyi unutma. Evet, ilişkiler güzeldir, hoştur, iyi gelir, sen seversin, sevilirsin falan ama önce ben sonrası sonra demekte yarar var. Şimdi kariyer ve para anlamında Temmuz'da dikkat etmen gerekenler var. Ayın ortasında bir iş kapanışı olabilir. Yeni bir iş teklifi gelebilir, görev değişikliği olabilir. Bence ay sonunda bütçene ve harcamalarına dikkat etmen lazım. Üretkenliğin artıyor ve bolluk bereket de seni takip ediyor.
Şöyle söyleyeyim, ruhuna nefes vermen gereken bir süreçtesin. Ay başında içsel anlamda temizlik, dolunayla birlikte sadeleşmeler, ay sonunda yeniden yapılanmaların var ve Temmuz için sana söylüyorum. Sesli söyleyebilecek durumdaysan sesli. Hayır söyleyemiyorum diyorsan da yorumlara yazmanı rica edeceğim. Çünkü böylece karşılıklı uyumlanabiliriz. Temmuz mantrası. Işığımı kısarak kimseye iyilik etmiyorum diyeceksin ve güzel gelişmeler olabileceğine inanıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Maddi manevi desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bireysel danışmanlık için de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.